Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün Oktay abinin eski sistemin ne, e, eski sistemini kontrol ettim. Bakın arkadaşlar, benim eski sistemim de burada. Yani eski sistem, yeni sistem, e, ortalığı karıştıracak sistem bildiğiniz gibi değil. Oktay abim kaç seneden beri kullanıyor. Ondan öğreneceğiz. Bir de birazdan tecrübeye çıkacağız. Neler yaşadığını bize söyleyecek Oktay abi. Arabayı servise göstermiş. Sistemi kurcalayıp kurcalamadığında benim için geldi. Ben de kontrol ettim. Kurcalamışlar. Meraklı melatlar. Ee, önemli değil. Benim de mesleğim tamirciyim. Birazdan tecrübeye çıkacağız. Oktay abiyi tanıştırayım. Arabamız otomatik.
Nasıl ki şunun bir tane elektronik şeyini söktüğün zaman
Merhabalar efendim. Oktay abicim merhaba. Özür dilerim, lafınızı balla kestim.
Merhaba.
Oktay abicim, siz sistemi ne zamandan beri kullanıyorsunuz?
dört beşinci sene.
Oktay abicim, e, müşterilerimiz duysun. Beraber tecrübe çıkacağız birazdan izin verirseniz. E, arabadan, arabadan neler hissettiklerini tek tek izah eder misin lütfen?
Ne? Çekişte en ufak bir değişiklik olmadı. Arttı, eksilmedi.
Tamam. Ve ben onun üzerine şu anda bir şeyler daha kattım Oktay abicim.
Evet, e, yakıtta yüzde on beş yirmilerde bir.
Toparlayayım. Onun da üzerine çıktık Oktay abicim. <laughs>
Şimdi ondan sonra bir şikayetim yok. İnşallah şimdi göreceğiz.
Göreceğiz bakalım. Allah'ın izniyle. Saygılar diliyorum Oktay abi.
Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar merhaba. E, bugün Oktay abicimin arabayı sistemi kontrol ettim. E, kurcalamışlar tabii. E, servise gittiği zaman meraklı meraklar çok oluyor. Oktay abicim benim nereden baksanız dört beş senelik müşterim. Müşteri de demeyeyim, komşum diyeyim. Oktay abicim pek kameraya çıkmayı sevmez. Ama Oktay abi beni kırmadı. Bir iki dakika size sistemin çalışma prensibini bir de o anlatacak. Bir de arabamız kaç yaşında tek tek söyleyecek. Oktay abi beni kırmadığın için ayrıyeten teşekkür ederim. Sağ ol.
Rica ederim. <laughs>
Evet Oktay abicim, arabadan neler hissediyorsun? Bize izah eder misin lütfen? Müşterilerimiz duysun.
Araba e, çekiş olarak çok farklı bir konumda olduğunu hissediyorum.
Tamam abicim.
E, yakıtı daha kontrol edeceğim. O konuda henüz bir karar verilmiş değil.
Tamam.
Ama e, iki bin devirle gaza basmadan kendiliğinden gidiyor.
Evet. Bu devri yakalamış oluyoruz.
Arabanın akışını sağlıyor.
Şimdi bakın arkadaşlar, Oktay abi bugünkü dünkü şoför değil. Bu adamlar işi bilen şoförler. Anlatabiliyor muyum? Bu adamları kamer <laughs> ay, ay, kamerayı çıkartmak zaten mümkün değil.
Ben eski otobüsçüyüm.
Ne demek istediğimi buradan anladınız mı? Çünkü eski şoför verdiği gazın miktarını bilir.
Evet.
O iki bin devirde gideceği miktarı bilir.
Evet.
Bunları böyle büyük kişilerin ağzından, ustaların ağzından duymak çok mutlu ediyor beni.
Estağfurullah.
Oktay abicim, o zaman şöyle söyleyeyim. Bir hiç kadar mı gaz pedalı?
Yaklaşık olarak evet.
Bir çeksen ayağını gazdan. Şu anda ayağını gazdan çekti Oktay abi.
Ayağım şu an çekilmiş vaziyette.
Şu anda ayağı boşta. Biz bu devirde gidiyoruz ve araba götürüyor galiba Oktay abi. Bir daha dokan lütfen.
Evet.
Kaldığın yerden devam ediyoruz. Dur bakalım nereye kadar süratlendiriyor.
Araba yirmi iki yaşında, onu da söyleyeyim.
Tamam abicim. <laughs> yirmi iki yaşında.
Evet.
Kaç motorda arabamız baba?
iki bin.
Oy maşallah. Ama arkadaşlar araba kız gibi araba yani. Bir de var.
Ben şimdi bu yaklaşık olarak bir önceki sistemle yedi yüz yedi yüz elli kilometre yapıyordum. Şu an tahminime göre yaklaşık olarak bu sekiz yüz elli
Ee, yapmış yapacak. Ben sekiz yüz elli dokuzu geçecek diyorum. Ben namertim yoksa.
ben yani sekiz yüz,
Ben bu kadar kesin konuşuyorum.
ama onu deneyeceğim şimdi.
Tamam.
Uzun yola çıkacağım.
Tamam Oktay abicim.
bin üç yüz elli kilometrelik yolum var.
Oy maşallah. Tamam Oktay abicim.
O zaman deneyeceğim.
E şimdi eski şoförler bilir. Hani derler ya gaz pedalının altında yumurta var. Yumurtayı kırmaya gerek yok. Sence gerek var mı Oktay abi yumurtayı kırmaya?
Hiç gerek yok. Şu an gazda değil ayağım. Boşta gidiyor.
Kendini götürüyor.
Bakın.
Tamam babacığım.
Yani ekonomide gidiyor kendiliğinden yani.
Oktay abi kendini götürüyor değil mi abi?
Evet.
Tamam. Oktay abicim beni e, kırmayıp ekrana çıktığın için ayrıyetten çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
E, peki bir şeyler söylemek ister misin?
Ee,
Son bir şeyler daha Oktay abi.
vallahi Derya kardeşime ben inanıyorum.
Allah razı olsun.
Ve bunları da yaşadım birebir dört beş senedir. Taktığım günden bugüne kadar hiç elimi bile sürmedim. Sürdürtmedim de kimseye. Bir memnuniyetim var ondan dolayı.
Allah razı olsun abi. Evet. Çok teşekkür ederiz Oktay abicim.
Yani ben teşekkür ederim. Yani diğer e, yakıt sorunu olan arkadaşlarımıza Derya kardeşimi tavsiye ediyorum.
Allah razı olsun abi.
Yani arabam çekmiyor, gitmiyor diye böyle bir derdine ortadan kaldırmış olur.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Oktay abicim.
Rica ederim.
Arkadaşlar, ee, Oktay abi güzel bir insan ve senelerdir müşteri gibi görmüyorum. Baba oğul gibiyiz çok şükür.
Evet.
Onun için de bu adama ben çok affedersin ne yanlış yaparım ne bu adam o yanlış yapacak karakteri sahip bir insan değil. Hani bazıları diyor ya oraya belki çıkartıp konuşturuyor. Hayır, öyle bir şey yok. Görmek isteyen olursa başım üstüne gelsin.
Evet.
Vallahi yemin ediyorum para için değil. Yalnızca onun görmesi için takarım ve ben onun o mutluluğu bana var ya daha ömrüme ömür bereketi veriyor. Arzu ederseniz ne zaman isterseniz gelin arabanızı montajlayın bir görmenizi dilerim. Saygılar diliyorum. Hoşça kalın efendim.